Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Bilgi Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere kuluçka kumu, folluk, yuvalık, çarpık bacağı anlatacağım. Yuvalığa ne koymalıyız? Tabii herkese değişiyor bu durum. Ben bu kuluçka kumunu koyuyorum yumurtadan çıkana kadar. Ee, peki neden bunu koyuyorum? Hemen açıklamasını yapalım. Arkadaşlar diğer kuluçka kumları, yani diğer şeylerde atıyorum e, nedir? Talaştır. Talaş mesela burunlarına kaçabiliyor ve çok rahatsız olabiliyorlar. Yumurtayı kırabiliyor özellikle. Bu yüzden talaş kullanmayı tavsiye etmiyorum. Fakat e, bunu da çok kullanmıyorum. Neden bunu da çok kullanmıyorum? Sadece yumurtadan çıkana kadar. Kuş yumurtadan çıktıktan sonra mısır granülüne geçiyorum. Çünkü dışkıyı emmesi gerekiyor. Önce bunu, sonra mısır granülü. Neden peki önce bunu? Çünkü ne koyarsanız koyun kuş mutlaka dışarıya atıyor. Ama bunu atmıyor. Peki bunu ne kadar kullanmalıyız? Hemen gösteriyorum. Evet, ağzını açtık. Bu arada burada yeni bebeklerimiz var. Yakın olanlara elden teslim veriyoruz. Çok dolmayacak. Bu yuvalık full dolmayacak ortası. Peki bu orta neden var arkadaşlar? Birçok arkadaşlarımız bunu bilir. Üretim yapan ya da en azından tek tük bakan arkadaşlarımız. Şöyle etrafa da ayakları kaymasın diye biraz serpiştiriyorum. Zaten anne bir şekilde yayıyor bunu. Orta dediğim gibi full dolu olmayacak ama anne bunu bir şekilde yayıyor. Ee, anne kuşun üstüne yatıyor. Buraya yatıyor. Kuş bu ortada oluyor. Kuş bu ortada olduğu için anne üstüne yattığında ayakları ayrılmıyor. Peki bu delik olmadığında, bakın bayağı bir var. Bu delik olmadığında arkadaşlar kuş çarpık bacak oluyor. Ayakları sağ ve sola ikiye ayrılıyor. Yürüyemez hale geliyor ve bu kuşunuzu perişan hale getiriyor. Bir ömür boyu sakat kalıyor. Ee, tabii bununla ilgili kelepçeler var. Kuş kelepçesi yazdığınızda internete, Google'da çıkar. E, numara numaradır. Sakın küçük numarayı takmayın. Bu sefer ayağını şişirirsiniz. Peki bunu yuvalığa nasıl koyacağız ve yuvalık nasıl olmalı? Bu folluk arkadaşlar. Yuvalık uzun olmalı. Büyük. Yani buna uygun olmalı. Neden büyük olmalı? Çünkü örnek veriyorum, en azından başlayalım. İlk dört ile başlar, beş ile başlar. Kuş kaç kere çiftleşirse. Bunu da anlatayım. on gün boyunca çiftleşir. on günden sonra kaç tane çiftleşme yaparsa o kadar yumurta gelir. on günden sonra yumurta çıkıyor arkadaşlar. Peki ee, biz bunu nasıl koyacağız? Eğer biz bunu bu deliğe, bu da bu tarafa gelirse anne buradan içeriye girdiğinde direkt bebeklerin üstüne düşüyor ve bazı bebekler sakat olabiliyor. Bazen babadan kaçabiliyorlar çiftleşmek istemedikleri için. Ne yapmamız gerekiyor?
Folluğu ters takacağız ki oradan atladığında buraya düşmeyecek. Bebekler burada kalacak. Ve yuvalığım böyle. El yapımı bu arkadaşlar bu arada. Yuvanızda, kafesinizde pardon, mutlaka darınız olmalı. Darı çabuk kırılır. Çok kolay kırıldığı için hasta olduklarında hiç yem yemeseler bile darıyı yerler. Ak dal darı ve kalamar kemiği, aspur, mineralli, blok taş, bunların hepsi olmalı. Şimdi size kafestekileri ayrıyetten göstereceğim. Buraya yeni ayırdım bunları. Yemleri çıkarttım arkadaşlar. Bakın burada bir tane kumumuz var. Burada bir tane kumumuz var. Aynı değiller. Burada gaga taşımız var. Burada kalamar kemiğimiz var. Burada üçlü çeşit kumumuz var. Pardon, altılı, özür diliyorum. Ee, her yerde bu şekilde. Tek çeşit yem vermiyorum. Darı, aktarı, aspur, daha farklı bir yem, karışık tohum. Şurada bir sersem var, gördünüz mü? Ya yerim ben o uyumayı yerim. Şunlara bakın. Bebeklerim benim. Bu soru çok geliyordu arkadaşlar. Umarım net bir şekilde anlamışsınızdır. Kuluçka kumu, mısır granülü, e, mısır granülü şu an yok tabii ki. Yumurtadan sonra e, yuvalık büyük olacak, folluk şart ve yiyeceklerimiz belli. Eğer videoyu yararlı bulduysanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube Muhabbet Kuşu Bilgi Evi paylaşırsanız sevinirim. Arkadaşlar ayrıca belirtmek istiyorum ki mutlaka ama mutlaka sıvı probiyotik kullanmanız gerekiyor. Bakın tekrar belirtiyorum, sıvı probiyotik olması gerekiyor. Gerek ev yapımı olsun, gerekse satın alın ama mutlaka e, probiyotik olması gerekiyor. Ve bu probiyotik dışında da arkadaşlar e, biyotin, multivitamin kullanabilirsiniz. Biyotin marka. E, pet shop'lardan alınan multivitaminler, ishal ilaçları hiçbir işe yaramıyor. Mesela çok önemli burası. Kuşum hasta değildi, bir anda hasta oldu. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kuşunuz hasta değildi diye bir şey yok. Kuş her zaman hastadır. Çok hareketli olabilir. Bunlar bebek bu arada. Çok hareketli olabilirler, uçup kaçabilirler, her şey yapabilirler. Ama e, kuşunuz hasta olabilir. Kuş iki ay boyunca hasta kalıyor. iki aydan sonra bir hafta ömrü kalıyor. Bu dirence göre değişir. üç ayda sürebilir. Bir hafta ömrü kalıyor. Bir haftada halsizleşip bir anda gidiyor. Kurtarma şansınız çok düşük oluyor. O da bakım çok önemli. Senin bakışını yerim.
Senin bakışını yerim. Bu yüzden arkadaşlar dışkı çok önemli. Dışkıyla alakalı aslında çok fazla bildirim göndermiştim ama tabii ki bunu sadece e, Instagram'dan yaptım. Muhabbet Kuşu Bilgi Evi S ile e, bakarsanız göreceksiniz. Dışkı kesinlikle sıvı olmamalı, yaygın olmamalı, açık renkte olmamalı, top top olmalı. Ne çok koyu yeşil ne çok açık yeşil olmalı. Eğer dışkınız kağıda yayılıyorsa ve dışkınız top top olmuyorsa ilk bir hafta adaptasyondur ama bir haftadan sonrası arkadaşlar ee, kuşunuz artık alışmıştır. Yeni alınan kuşlarda normaldir ama bir haftadan sonra aynı şekilde dışkılama devam ediyorsa kuşunuz hastadır. Peki bu ishal midir? Hayır, durum değişir. İshal olabilir, iç parazit olabilir, salmonella olabilir. Bunun çok fazla çeşitleri var. Dışkıya sadece tek bir e, ishal deyip geçemeyiz. O yüzden ishal ilaçları fayda etmiyor. Mesela bazıları ishal ilacı kullandım ama yetmedi, geçmedi deniyor ya. İshal ilacı yetmez arkadaşlar. Yeterli gelmesi için önce dışkıdaki parazitin ne olduğunu öğrenmek gerekiyor. O enfeksiyon mu, başka bir şey mi, bunları çözmek gerekiyor. Dolayısıyla dışkıyı her zaman kontrol etmelisiniz. Dışkı sıvı ise, katıya dönmüyorsa kursağı mutlaka kontrol etmelisiniz. Kursağı da göstereyim size arkadaşlar. Bu çok önemli. Bebeğimden örnek göstereceğim. Tabii çekerken nasıl olacak bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi kuşun kafası tam şu açılan yer, göstermiş olduğum yerde kursak. Kursak çok şeffaftır arkadaşlar. Açtığınız zaman mutlaka görünecektir. E, yemler pütür pütür görünür. Eğer yemler pütür pütür görünmüyorsa bu kursakta e, böyle sarı sarı artık hani püre haline dönmüş, artık sıvılaşmış hale dönüyor. Sıvılaşmış hale döndüğünde gene dolu oluyor. Kursağın doluluğuna mutlaka bakmalısınız. Benim kuşum yemiyordu diye bir şey yok. Mesela kuş yem yiyebilir. İner misin bebeğim? İn artık. Evet. Kuş yem yiyebilir. Ee, ama yem yiyormuş da gibi görünebilir. Ağzına alabilir, kabuklarını kırabilir, yutamayabiliyor arkadaşlar. Ya da yeterince yemeyebiliyor. Bu çok önemli. Yeterince yiyip yemediğine emin olmamız gerekiyor. Yeterince yiyip yemediğine de kursağı açarak bakacaksınız. Eğer kursağı açıp da bakmazsanız kuşunuz aç olabilir. Mesela az önce elime aldığım şu sıpa aç. Neden? Bebek yeme düşmedi daha. E, yem kırmayı bilmiyor. Ufak ufak zorluyor ama karnı aç. Baktık çok aç, elle besleme maması almalıyız. En iyi mama A yirmi bir elle besleme mamasıdır. Mutlaka ama mutlaka internete yazdığınızda A yirmi bir elle besleme maması alın. Diğerleri çok güzel değil. Biraz daha sıkıntılı oluyor. Ben denedim. Ee, bana söylemişlerdi, inanmamıştım. Bir de maddisal açıdan e, onları almak zorunda kalmıştım. Siz de mutlaka arkadaşlar bu tavsiyeme uyun. Ona göre hareket edin. Kuşlarınız aç kalmasın. Çünkü kursakları dolu gibi Yani pardon, yanlış söyledim. Kursakları aç kalıyor ama siz yemle uğraştığı için ya da şurayı bakın. Şurayı boşaltmış, görüyor musunuz? Yemiş gibi görünüyor ama yememiş. Neden? Çünkü bir tanesi aç. Şu sıpa aç ama diğerleri tok. Yemiş gibi görünüyor, o da uğraşıyor. Yerken uğraştığını görüyorum. E, o zaman yemiş mi oluyor? Hayır, yememiş oluyor. Kursak kontrolü şart arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.